YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Arçelik'in yeni ürünleriyle yine tekrardan karşınızdayız. Yeni ürünümüz iki yüz yetmiş sekiz beş yüz elli bir E I Inox alttan kombi olan buzdolabı. Ürün aslında genel olarak özelliklerine baktığımız zaman inox renkte üretimi olan alttan donduruculu ve elektronik kontrol panelindeki sistemden istediğiniz gibi altın ve üstün ayarını yapılabilir kolaylıklar özelliğine sahip olan bir üründür. Tatil modu gibi özellikler, Pro Smart Inverter motorla Arçelik size on yıl motor garanti hizmetini sunabilme gibi ve aydınlatma olarak baktığımız zaman L E D aydınlatma özellikli bir üründür ve tavan kısmındadır. Hareketli gövde raf özellikleri vardır. Teknolojik olarak özelliklerine baktığımız zaman Full Fresh Plus gibi, VİTAMİNZONE gibi özelliklerine sahip olan bir üründür. Ses desibeli olarak baktığımız zaman ise dolabın gerçekten çok düşük ve otuz beş desibel, litre hacmini olarak baktığımız zaman ise beş yüz elli bir litre ile gerçekten yetmiş sekiz santimlerde iddialı olan bir buzdolabı. Ses sınıfı olarak baktığımız zaman ise B sınıfına istediğiniz zaman da kapı yönlerinde de değişiklik yapabiliyorsunuz. Şimdi dolabımızın genel olarak bir bakalım ve soğutucu bölme ve dondurucu bölme özelliklerine bakalım. iki yüz yetmiş sekiz beş yüz elli bir buzdolabımızı şöyle genel olarak bakalım. Tabii ürünümüz yetmiş sekiz santimlik geniş. Hatta hemen yan kısmında da aynı modelin üstten dondurucu olan bir modeli de var. Panel olarak baktığımız zaman zaten dijital panelleri genel olarak aynı. Üstlerin ayarı ve altın ayarı müşteri destek hizmetlerine kadar mevcut olan bir üründür. Enerji tüketimlerinde gördüğünüz gibi üzerinde D ve yıllık iki yüz kırk gibi. Şu anda iki bin yirmi üçün Ocak ayındaki satış fiyatı ise yirmi altı bin sekiz yüz kırk dokuz liradan satışı var. En belirgin zaten özelliklerini direkt üstüne yapmışlar. Aerofresh gibi ikili nesil soğutma özellikleri, VİTAMİNZONE gibi, destek müşteri hizmetleri gibi ve multimod özelliklerine kadar sahip. Ara panele baktığımız zaman ise burada ışıklandırma özellikleri ve Pro Smart Inverter motor olması on yılda motor garantisini veriyor. Alt kısma baktığımız zaman ise iki çekmeceli dondurucu özellikli bir ürün ve yüz elli litre hacme sahip olan bir üründür. Üst kısma baktığımız zaman ise Aerofresh özellikleri gibi, hareketli raf özellikleri gibi ve dört yüz bir litrede iç hacme sahip olan Full Fresh Plus, VİTAMİNZONE özellikli ve görmüş olduğunuz gibi sıfır kahvaltı özellikli bir üründür. Yan kısma baktığımız zaman ise en belirgin özelliklerinde zaten raf sistemleri hareketli olarak istediğiniz zaman çıkartıp alt ve üst kısma koyabiliyorsunuz da. Buzdolabımızın şimdi soğutucu bölmesine bakalım. Tabii kombi dolap olduğu için üst kısımda soğutucu bölme özellikleri olan, dolabın zaten en belirgin özelliklerinde beş yüz elli bir litre tüm ama soğutucu bölmesi ise dört yüz bir litreye geliyor. Buzdolabının soğutucu bölmesinde Aerofresh gibi özellikler sahiptir. Tabii burada gördüğünüz gibi hava kanallarında homojen soğutma özelliği sağlayarak gıdaların renginin ve dokusunu ve nem korumasını direkt sağlar ve daha uzun süreli de tazelikler sunabiliyor. Dolabın zaten kendi içerisinde VİTAMİNZONE gibi, Full Fresh gibi özellikler vardır. Ve dijital panelin üzerinde ise destek servis hizmetiyle üç saniyeli olarak basılı tuttuğunuz zaman on beş dakika içerisinde müşteri temsilcisi tarafından geri aranarak sorunuzu direkt çözüm yapabiliyorlar. Dolabın aslında en güzel özelliklerinden biri ise multimode özelliğine sahip olduğu için soğutucu ve dondurucu özellikli teknolojisiyle buzdolabınızdaki dondurucu bölümünü isterseniz soğutucu, isterseniz kapalı konumda dahi bırakabiliyorsunuz. Soğutucu bölmesi kapalı kullanabilirsiniz ve bu şekilde de buzdolabınızda beş farklı mod ile kullanma esnekliğini de size sunabiliyor bu arada. Şimdi hemen iç kısmına bakalım bu arada. İç kısmına baktığımız zaman AeroFresh özelliği gördüğünüz gibi hemen üst kısımda. Bu arada aydınlatma özellikleri de direkt yine aynı şekilde üst panelde yapılmış. Bu arada hareketli raf özelliğimiz gördüğünüz gibi sağ ve sol kısma doğru çekerek hareketli raf özelliğini yapabiliyorsunuz. Soğutucu bölmeleri ise fan özellikli bir üründür. Teknolojik özelliklerine baktığımız zaman hava kanallarıyla Full Fresh Plus özelliği vardır. Bunun size sağlayacağı faydaya baktığımız zaman ise buzdolabının Full Fresh Plus teknolojisi ile buzdolaplarında özel sebzelik tasarımı ve hava kanalları sayesinde hassas bir nem kontrolü sağlar. En uygun şartlarda saklanan gıdaların bozulma ve bayatlamasını direkt geciktirme özelliğine sahip olur. Yeşilliklerde, sebzelerde ve meyveleri üç kata kadar daha taze tutma özelliği ve güvenli bir şekilde de koruma sağlar. İkinci koruma özelliğimiz ise VİTAMİNZONE özelliğine sahip olan bir üründür ve VİTAMİNZONE özelliğinde size sağlayacağı faydaya baktığımızda ise
Türkiye'de ilk olarak VİTAMİNZONE teknolojisini çıkartan Arçelik, bu teknolojisinde doğal gün ışığı döngüsünü aslında simüle etmesini sağlıyor. Böylece buzdolabınızdaki meyve ve sebzelerinizi daha taze canlı görünümü yanı sıra vitamin değerlerini daha uzun sürede korumasını sağlar. Sebzelik bölmesine baktığımız zaman yeşil, kırmızı ve mavi ışık olarak da renklerinde görebiliyorsunuz.
İç kısmına baktığımız zaman ise gayet geniş olarak yapılmış. İstediğiniz zaman bunları tabii çıkartabiliyorsunuz bu rafları. Kolaylıkla da yıkama imkanı size sunabiliyor. Kahvaltılık bölmesine baktığımız zaman ise yine aynı şekilde gördüğünüz gibi geniş olarak ve hassas nem kontrol özelliğini sağlayarak sıfır kahvaltı bölme özelliğinde size sağlayacağı faydaya bakabiliriz.
Buzdolabımızın kahvaltılık çekmecesi hem kısa sürede tüketilecek et, balık gibi ürünlerin ve kahvaltılık malzemelerin soğuk olarak saklanması için en ideal bir alandır aslında.
Yan kısımlara baktığımız zaman ise gördüğünüz gibi en üst kısımda paneli bütün olarak yapılmış. Alt kısımdakiler ise hareket özelliklidir. Bu arada istediğiniz zaman bunları çıkartıp alt kısımlarda dahi kullanabiliyorsunuz. Yumurtalıklarına baktığımız zaman sarı olarak üretilmiş. Yumurtalıkların hatta özelliklerine bakın. Doğal yumurta kabuklarının rengi almış olduğu ve üretimdir. Bu arada bulaşık makinesinde de yıkamaması direkt öneriliyor. Evet, alt kısımdaki rafa baktığımız zaman ise aynı şekilde yine içeceklerinizi koymak için de geniş olarak yapılmış. Soğutucu bölmesine baktığımız zaman ise dört yüz bir litrede hacme sahip. Şimdi buzdolabımızın dondurucu bölmesine bakalım. Tabii alttan donduruculu kombi özellikli bir ürün olduğu için dondurucu çekmece sayısına baktığımız zaman gördüğünüz gibi iki tane direkt çekmeceli olarak ve buzluk tipine baktığımız zaman ise kapalı olarak, hatta şöyle üst kısmını da açalım.
Bunu kolaylıkla tabii çıkartılabiliyor. Şöyle göstereyim. Bu arada içerisindeki üst kapakları da aynı şekilde direkt ayrılabiliyor. Ve burada koyacağınız suları alt kısma direkt dökerek dondurucu bölmesinde de kullanım imkanı size sunabiliyor. Rafların iç kısmına baktığımız zaman ise gayet geniş olarak yapılmış ve günlük olarak dondurma kapasitesine baktığımız zaman ise yedi kiloya kadar hızlı bir şekilde de dondurma kapasite özellikleri var. Aydınlatmaları ise kapının üst kısmındaki bulunan yerlerde ışıkları vardır ve bunlar direkt yansıtma sayesinde alt kısımda da dondurucunun ışık olarak özel kapalı kapının üzerinde direkt tasarımı yapılmış bir üründür bu arada. Kapasite olarak baktığımız zaman ise yüz elli litredir. İstediğiniz zaman tabii bunları kolaylıkla çıkartabiliyorsunuz. Direkt istediğinizde illaki çekmeceli olarak kullanma değil, çekmecesiz olarak da kullanım imkanı size sunabiliyor. Buzdolabımızın ağırlık ve ölçülerine baktığımızda ise yüz üç kilo ağırlığına sahip olan bir üründür. Boy olarak baktığımızda ise yüz seksen yedi santimdir. Derinlik olarak baktığımızda ise yetmiş altı, genişlik olarak ise yetmiş sekiz santimdir. Hatta şöyle direkt üzerinden de görebilirsiniz. yüz seksen yedi, yetmiş sekiz ve yetmiş altı olarak. Buzdolabının enerji tüketimine baktığımız zaman ise D enerji sınıfına geliyor. Yıllık olarak elektrik tüketimi ise iki yüz kırk kilowatt saate geliyor. Dondurucunun net hacmi olarak baktığımız zaman ise soğutucu bölmesi dört yüz bir litreyken dondurucu bölmesi yüz elli litredir. Ses sınıfı olarak baktığımız zaman ise otuz beş, sınıflandırma olarak ise B sınıfına geliyor.
Evet, dolabımızı gördüğünüz gibi gerçekten çok güzel. Çünkü yetmiş sekiz santimleri özellikle şimdi daha önceden üretimlerde yetmiş ve yetmiş dörttü. Şu anda yetmiş sekiz ara ölçüler litre hacimleri beş yüz litrelerin üzerinde olduğu için gerçekten çok ciddi talep oluyor ve özellikleri de gerçekten de çok iyi. Şimdi aldığınız dolabın rakamsal olarak baktığınız zaman full özellikli bir dolap olması sizin için hem ürünlerinizi tazeliği ve koruma açısından çok da iyi olduğunu görebileceksiniz. Evet, videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Abone olduğunuz sürece de her yeni üründen de haberdar olacaksınız. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.